Sizlerle birlikte biliyorsunuz yoksa e, ve bebeler depreme yakalandı oynuyoruz. Zaten girişte de görmüşsünüzdür yazısını. O zaman hemen videoya geçelim. Ya. Hep ben en üstte oluyorum zaten. En üst küçük diye bana veriyorlar. Niye bana verdiklerini şimdi söylediler. Daha az önce. Ben küçükmüşüm o yüzden. Neyse. Aa, Salıya bak, otuz dokuza. Nasıl bak? Odama bir televizyon bile koymamışsınız be. Çok kötü. Öf ya. Üf, çok kötü ya. Televizyon bile yok odamda. Sadece bir ışık var. Çıp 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 çıp. Ama da poğaça. Darbu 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 hakkı poğaça. Tabi doğru doğru. Ama bir gidiyor poğaça. Ya yine şarkı açtı ya. Uf. Ana güneşe bak. Uf. Neyse telefona bak, şu cama bakayım birazcık. Ve üçü de bekler. Ve ikisi de beklerler. Bir saat sonra. Uf, çok sıkıldım ya. Güneşe bakmaktan çok sıkıldım. Neyse ya, niye bakıyorum ki ben güneşe? Arkamı döneyim birazcık. Veya uyuyayım. Evet evet en iyisi uyumak. Uyuyayım şöyle. Uyu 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 uyu. Pış. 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 Üf. Ne oluyor be?
Aa, akşam olmaya başlamış. Uf, akşam olmaya başlamış. Akşam olmaya başlamış. Hepsi de ışıklarını açmış. Bana bile demediler. Ha, çünkü ben uyuyordum, doğru. Oh be, çok güzel. Oh, ne oluyor? Oh. Oh, ne oluyor? Kaçın. Kaçın. Tamam, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçtım. Kaç, kaçtım. Ya, e, bu ne lan? Birazcık şurada uyuyalım. Ne yapacağız biz ya? Ee, bak şurada iki tane ultra ev var. Gördün mü? Çok güzel değil mi? Evet ya, bence de güzel. Hadi ikimiz alalım o evleri yaşayalım. Olur. Hadi. Buradaki benim. Tamam. Buradaki senin. Abi. Senin de eve girdim. Ben de şuraya gireyim. Of, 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 tamam. Şöyle. Şuraya, şuraya. Ey, ne oluyor? Ne? Uy. Ya neyse, cama bakayım, kaktüsüme bakacağım. Lan kaktüsüm yok. Kaktüsümü kırmışlar. Kaktüsümü ya da yemişler. Uf, ne oluyor? Şuraya.
Uuu, ne oluyor? Ne oluyor? Tamam neyse, bu, bu biraz korunaklıymış. Düşemedi. Oh! Yardım edin! Dur geliyorum, bekle. Şu, şu, şu yarıktan kaçabilirsen. Şu yarıktan kaçabilirsen. Şu yarıktan kaçabilirsen. Şu yarıktan kaçacağım. Şu yarıktan kaçacağım. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Geliyorum bekle. Orada yarık var mı? Yarık yok. Cam var. İşte o camı ayağınla kır. Yere yat, yerde yatıyorsan. Yerde yatmıyorsan elinle kır kaç. Kaçıyorum. Tamam. Kaçtım. Tamam. Seni kurtaracağım. Merak etme. Merak etme, seni kurtaracağım. Geliyorum. Geliyorum abi, merak etme. Geldim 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 tamam. Tamam. Camını kır. Camını kır. Tamam. Tamam tamam tamam. Oh. İşte bu. Tamam hadi çık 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 çık. Evvelki de yıkılacak. Dur şimdi. Dur, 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 dur. Bu da yıkıldı. Acaba ultra binayı da bulabilir miyiz ya da kiralık bulabilir miyiz? Uf. Aa bak şurada bir robot abi var. Gel ona sorak. Robot abi nasılsın? Oh.
Geliyor, geliyor. Oturduğum için galiba beni görmeyecek. Acaba dokunursa. Ve tam sıkarken. Bu kim? Ve gelen saved. Teşekkür ederim Save abi. Dur, hayır yapma. Ne diyorum be? Neyse hadi. Oh be. Neyse arabamla beraber başka yerlere gideceğim. Hadi bakalım.